Abi günaydın, nasılsınız?
Yok yok,
Tamam.
İntihar mı, cinayet mi? Yaklaşık on üç aydır bu sorunun cevabı aranıyor. Ekipler bir kez daha olay yerindeydi ve gözden kaçan var mı buna bakıldı.
Abi çıkar mısın abi? Abi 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 çıkar mısın? Abi sen
Kıymetli basın mensupları, ifade ettiğiniz gibi olaydan bir yıl sonra olay mahallinde bir keşif işlemi yapıldı. Bir önceki celse bizler özellikle yazılı olarak Sayın Mahkeme heyetinden sanıkların keşif esnasında hazır bulunmalarını istemiştik. E, keşif esnasında e, huzurda e, maalesef iki sanık da hazır edilmedi. Bunun gerekçesi olarak bize güvenlik gerekçesi ifade edildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkemizin başkenti Ankara'nın göbeğinde, orta yerinde, her türlü güvenlik tedbirinin alınabileceğinin imkan dahilinde olduğu bir yerde sadece bilirkişi heyetinin, e, polis memurlarının, biz avukatların ve mahkeme heyetinin olduğu bir yerde iki tane sanığın e, güvenlik gerekçesiyle keşif mahalline getirilmemesi hem usul hukukumuz yönünden hem uygulama yönünden hem de bizim taleplerimizi karşılamaması yönünden e, kabul edilemezdir. E, her şeyden önce sanıkların güvenliği kadar bu ülkenin sokaklarında yürüyen her kadının güvenliği de hepimiz için önemlidir. E, keşif esnasında bir adli tıp uzmanı, e, bir inşaat mühendisi ve olay yerine ilk önce gelen on Nisan Polis e, Karakolu Amirliği'nde çalışan polis memuru bulundu. Bizler sorularımızı yönelttik. Gayet e, olgun e, bir şekilde e, yasal işlemler tamamlandı. E, onun ötesinde özellikle şunu ifade etmek isterim ki e, özellikle on Nisan Polis Karakolu Amirliği'nde görevli polis memurlarının, e, polis memuruna şu soruyu yönelttik. E, ben buradan Adalet Bakanı'na, e, aynı sıraları paylaştığım meslektaşım e, Abdülhamit Gül'e şu çağrıyı yapıyorum. E, Şule Çet'in düştüğü yerde üzerinde bulunan kilot ve kadın pedi hala bulunamadı ve bulunamıyor. Bizler daha önceki celse tecavüz bulgusunu ispatlayacak maddi delilleri bu dosya yönünden ortaya koymuştuk. Bu deliller yeter delillerdir. Ancak Türkiye'de her yurttaşın hukuk güvenliği bakımından delillerin sağlıklı bir şekilde toplanması gerekir.
Polis memuruna özellikle sorduk bu soruyu. Olay yerine kendisinden sonra gelen ekip, olay yeri inceleme ekibi ve soruşturmanın amiri olan Cumhuriyet Savcısı, otopsi teknisyeni ve adli tıp görevlisi. Bu külot ve kadın pedi nerede? Tecavüz bulgusunu ispatlayabilecek en önemli delillerden bir tanesi neden kayıp? Bunun sorumluları bunun hesabını vermek zorundalar diye düşünüyorum. Yine bugün bir önceki celse dosyaya sunmuş olduğumuz Kayseri Üniversitesi Adli Tıp Profesörlerinden Profesör Doktor Çağlar Özdemir ve Erciyes Üniversitesi e, e, Mersin, e, Mersin Üniversitesi profesörlerinden Profesör Doktor Hakan Kar huzurda bizlerle birliktelerdi. Sayın Mahkeme heyeti bu iki adli tıp uzmanının keşif esnasında işlemlerde bulunmalarına müsaade etmedi. Bu bizler için çok büyük bir problem olmamakla birlikte keşke müsaade edilseydi diye düşünüyoruz. Şu an sayın bilirkişilerimiz e, cinayet mahallinde kendi teknik incelemelerini yapmaya devam ediyorlar. Daha önce dosyaya sunmuş olduğumuz ön rapor dışında ayrıntılı raporlarını dosyaya ibraz edecekler. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sorunuz varsa yanıtlayabilirim.
Sizin sorunuza, e, polis karakolundaki görevli sorunuza yanıtı ne oldu kaybolan?
E, kendisine e, ve e, görev yaptığı karakola teslim edilen e, maktule ait e, eşyaların bir siyah poşet içerisinde mühürsüz bir şekilde teslim edildiğini söyledi. Yoğun bir koku olduğundan bahsetti. Daha sonra karakol tarafından Şule Çet'in ailesi ve meslektaşımız avukat Umur Yıldırım'a bu poşetin teslim edildiğini söyledi. Ancak şu detayı özellikle belirtmek isterim ki e, cinayetin gerçekleştiği gün yirmi dokuz beş iki bin on sekiz tarihidir. Bu eşyaların maktulün, maktul Şule Çet'in ailesine ve avukatına teslim edildiği tarih bundan on beş gün sonradır. Özellikle şu soruyu ben kendisine yönelttim. Yoğun koku olan bir poşeti neden on beş gün tuttunuz e, karakolunuzda diye sordum. Sanırım bunun yanıtını ilerleyen günlerde daha sağlıklı bir şekilde göreceğiz. Ben bir kez daha tekrar ediyorum. Türkiye'de herkesin hukuk güvenliği bakımından böylesine bir cinayet dosyasında delillerin kaybolması hiçbir şekilde kabul edilemez. Bunun sorumlusu e, soruşturmanın ilk andaki soruşturma savcısı, olay mahallinde bulunan otopsi teknisyeni, adli tıp görevlileri ve ölü muayene tutanağında imzası bulunan tutanak mümzileridir.